Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz, hocaların yabancı öğrencilere yaklaşımı nasıl?
Yani hocaların yabancı öğrencilere yaklaşımı bence benim e, gördüğüm kadarıyla biraz iyimser, biraz daha ılımlı Rus öğrencilere, Rus gruplara karşı. Çünkü yani on, Rus gruplarında da okuyan Türk arkadaşlarımız var, Rus arkadaşlarımız da var. Ve hani e, hocaların puanlandırması olsun, bazı şeylere gösterdikleri tolerans ve e, kanaatler olsun. Bize karşı, e, Ruslara karşı bir tık daha yumuşak diyebiliriz.
Bir tık daha toleranslıdır diyebiliriz. Sınav sistemi hakkında biraz konuşalım.
Sınav sistemi şu şekilde, e, Rusya'da girdiğiniz dersleri e, tamamlamanız gerekiyor. E, eğer tamamlayamazsanız bir retake, perezdach, e, bir de komisyon sınavı hakkınız oluyor.
Hı hı.
Bazen bu dersten derse, hocadan hocaya değişmekle beraber iki retake olabiliyor.
Atrabotka olabiliyor.
Aynen yani e, veya sınavdan hariç e, Atrabotka dediğin gibi e, eksik olduğun konuların derslerine ekstra katılımlar sağlayarak, ekstra görevler yaparak tamamlama gibi durumlar olabiliyor. E, bazen de e, nadiren de olsa ekstra komisyon, yani sınava girdiniz, yeterli puan alamadınız, e, retake'e girdiniz yine olmadı, komisyona girdiniz yine olmadı. Ekstra bir komisyon e, hakkı kazanabiliyorsunuz. Bu e, okulun aldığı bir karar oluyor bazen, bazen öğretmenin aldığı bir karar oluyor, bazen de sizin başvurunuzla olabiliyor. Fakat bu başvurunun e, olumlu yanıt alması belli şartlara tabi. Yani sizin e, başarılı bir öğrenci, kurulun karşısına çıkmanız gerekirse o kurulun olumlu şeyler söyleyebileceği bir profiliniz olması, e, ekstra komisyon istediğiniz ders haricinde diğer derslerinizi başarıyla tamamlamış olmanız şartı gibi şeyler gerekiyor. Ya onun dışında e, yine muhtemelen alttan ders alma falan muhabbeti merak ediliyordur. E, onu da şöyle açıklamak gerekiyor. <clears throat> Zaten birinci dönemden herhangi bir dersiniz kalırsa ve bunu daha demin söylediğimiz gibi atrabotkalarla, perezdaçlarla, retake'lerle veya komisyonlarla tamamlayıp e, geçemezseniz ikinci dönemin e, ortalarına bile gelmeden okulla ilişkiniz kesiliyor.
Tabii Mart ilk dönemin sınavları Ocak, Ocak ayında ilk dönem biter. İlk dönemimiz bazı sınavlarda egzamen olur, bazı derslerde egzamen yani final sınavı olur. Bazı dersleri zaçotla geçersiniz yani vizeyle. Ama e, Mart ayına gelindiğinde ikinci dönemde ilk dönemin sınavları kapatılmak zorunda. İkinci dönemde ise Haziran ayına gelindiğindeki diyelim mesela Haziran, Haziran ayındaki final sınavını geçemediniz, Eylül ayına sarkıyor. Ama bu e, yaz okulu olayı yok burada. Onun için yazın okulda kalmanıza gerek yok. Eylül ayına geldiniz, komisyonu geçemediğiniz takdirde maalesef okuldan atılıyorsunuz. Ömer'in bahsetmiş olduğu durum şu. İkinci komisyon çok çok düşük bir ihtimal.
Evet.
Siz e, aslında kural mevzuatta yazan üç sınav. Bir tanesi normal girdiğimiz sınav, egzamen veya zaçot sistemi yani final veya vize. Bir tanesi e, perezdaç, diğeri de en sonuncusu komisyon. Yani komisyona pek düşmemek gerekiyor.
Çok riskli.
Komisyona çok riskli. Okuldan ilişkiniz kesiliyor.
Ee, yani çok sıkıntılı bir süreç ama dediğim gibi atılmak da çok kolay değil zaten. Atılmak da çok kolay değil. Yani üç tane sınavdan bahsettik.
Evet, sorma.
Siz derslerinize, sınavlarınıza gittiğiniz takdirde zaten o dersi geçiyorsunuz arkadaşlar. Hani e, gözünün üstünde kaşın var, öyle bir şey yok yani.
Ya tabii tabii yani burada e, bir öğrencinin başarılı olmasındaki ilk kural öğren öğretmen gözünde e, devam. Okula devamsızlık e, hasta olmadığınız takdirde kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Hasta olduğunuzda da kesinlikle <clears throat> gidebileceğiniz e, herhangi bir sağlık kuruluşuna gidip oradan bir spravka yani rapor almanız gerekiyor. Çünkü yani burada siz e, öğretmeninizin ya da herhangi birisinin gözle görebileceği kadar hasta olsanız dahi bu kimse için bir anlam ifade etmiyor. Eğer ki evrağınız varsa bu bir anlam ifade ediyor. Yani bir öğretmenin dersine e, bilinçli veyahut bilinçsiz gitme, e, devamsızlık yaptığınızda bir sonraki katılımınızda öğretmeniniz size sorar. Neredeydin? Neden gelmedin? Bazı öğretmen bunu bile umursamaz ama e, küçük gruplarda, küçük derslerde özellikle bu çok sorulan bir sorudur. E, eğer hasta olduğunuzu söylerseniz belki gerçekten hastaydınız ve belki şey, problemli olan şeyler gibi kanıtlamak gerekiyor yani kesinlikle.
Problemler oldu. Ama kanıtlamak gerekiyor.
Eğer kanıtlayacak bir belgeniz yoksa söylediklerinizin bir hükmü olmuyor.
Tabii bir beyan vermek gerekiyor. Resmi bir evrak sonuçta. Onun haricinde en çok merak edilen diğer bir soru. Burada ırkçılıkla karşılaştın mı? Irkçılık olayı yani işte siyah olayı, beyaz olayı.
Yok, hayır. Burada kesinlikle hayır.
Burada Afri- Afrikalı insanlar da çok, Hintler de çok okuyor. Onun haricinde peki burada Müslümanlara karşı bir yaklaşım nasıl? Mesela kapalı bir kadına karşı bir yaklaşım nasıl?
Ya burada Müslümanlara karşı art.
Veya biz de bayram namazına gittik. Bize karşı yaklaşım nasıldı?
Ha, tabii. Ya burada ben Müslümanlara veya hangi din olursa olsun herhangi bir dine karşı art niyetli veya kötümser bir yaklaşım olduğunu ben düşünmüyorum. Yani e, herkes dinini özgürce yaşıyor. Dediğim gibi bayram namazına gittik ve yaklaşık on bin kişilik bir katılımla Moskova Katedral Camii'de bayram namazı kılındı. E, tabii ki bu kadar e, yüksek katılımlı bir e, program diye ifade edeyim, bir organizasyon olacağı için e, bayağı bir güvenlik önlemi alınmıştı.
Evet, organizasyon program.
Bu önlem iki sebepten dolayı bu kadar yüksek alınıyor bence. Birincisi e, Müslüman halkı, Müslüman insanların ibadetinde güvenliğini sağlamak. İkincisi de şehrin güvenliğini sağlamak. Yani ne de olsa e, sonuçta bizim ülkemizde de on bin kişilik bir, bir organizasyon, on bin kişinin toplanacağı bir ortamın e, belli güvenlik önlemleriyle
Ki geçmişte de bizde çok şey yaşandı yani. Çok maalesef çok işte çok yaşandı böyle herhangi bir bomba patlama olayı falan.
tabii donanılması gerekiyor.
Onun için mantıklı yani. Kendi açılarından da çok mantıklı. Hem de halkın güvenliği açısından da çok mantıklı. Bence neden yapılıyor diye sorgulamamız lazım. Aksine destek verilmesi gerekiyor.
E tabii bir sorun bir sorun yaşamadık yani biz buradan trene bindik. Kaç treni? dört treni yani sabah namazı üç elli beş trenine bindik ve buradan Moskova'ya gittik.
Tabii sabah üç, üç elli beş treniyle gittik. beş buçukta falan Moskova'daydık.
Metro ile üç durak zaten sonrasında.
Metroya geçtik. Aynen.
Oradan metro çıkışından camiye kadar zaten güvenlik koridoruyla polis e, ve asker eşliğinde oluşturulmuş koridorlardan iki farklı taramadan geçerek namaz kılabileceğiniz alana, alamaya gidebiliyorsunuz.
Güvenlik koridoru var. İki, ben sayamadım kaç, kaç araba olduğunu. Üç, üç de olabilir belki de.
Yok, caminin içine girmek için, caminin birinci avlusu için üçüncü tarama var ama biz iki taneden geçtik. Biz erken gitmemize rağmen dışarıda kalmıştık çünkü.
Evet, dışarıda. Biz bir saat, bir buçuk saat önce gittik, dışarıda kaldık.
Evet,
O insanlar büyük ihtimalle yatsı namazından sonra falan geldiler oraya yani. Veya gece bir iki gibi falan.
muhtemelen.
Evet. Şimdi Obninsk ev fiyatları. Sen evde yaşıyorsun.
Evet.
Obninsk ev fiyatları nasıl? Kazan'la kıyaslayabilir misin veya e, başka şehirle kıyaslayabilirsin?
Tabii yani çok zorlayacak bir şey değil.
Hatta Türkiye ile de kıyaslayabilirsin.
Ya şimdi kur biraz e, gerilediği için maalesef yani Türk lirasının değer kaybı, Rus rublesinin e, değer kazanması dolar karşısında da aynı şekilde. Yani eve ilk çıktığıma e, çıktığım döneme göre birazcık e, T L bazında üç bin T L kadar benim kiramda e, fark yemiş oldu, üç bin beş yüz T L kadar durduğu yerde zamlanmış oldu aslında.
Arttı.
Yani Kazan'da ev kiraları e, evin imkanlarına, konumuna ve boyutuna göre değişmek kaydıyla yani otuz bin rubleden aşağıya duymadım.
Konumuna. Kazan büyük bir şehir olduğu için konum çok önemli. İm- İmkanı yok zaten, zor.
Hiç duymadım. Yani o da en ucuz olabilecek ev yani yanılmıyorsam. Çünkü hani e, evde kalan arkadaşlarım da oldu geçen yıl. Tanıdıklarımız, büyüklerimiz de oldu yani. otuz bin rubleden aşağıya ben e, bir ev duymadım Kazan için. E, Moskova'daki fiyatları sen benden daha iyi bilirsin ama o da Kazan'dan aşağı kalır değil. Hatta biraz daha pahalı olduğunu biliyorum.
Rusya'nın en pahalı şehri Moskova zaten. Onun için hani aynı okul zaten aslında Moskova merkezde okumanın pek bir avantajı yok. Daha pahalı bir şehir. Aldığınız diploma aynı. Hatta ben buranın daha kaliteli bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Çünkü Moskova'daki insanlarla konuştuğumda bence burası daha kaliteli. Onun için gerek yok arkadaşlar. Moskova'ya gitmek istiyorsanız, gezmek istiyorsanız yine gidebilirsiniz, gezebilirsiniz. Bu kadar pahalı bir hmm, şeye gerek yok. Külfeye de gerek yok.
Ya tabii, tabii. Yani şimdi ben de aynı görüşteyim. Çünkü aynı okulun iki farklı fakültesi. Yani e, şimdi düşünecek olursak merkezdeki fakülte buradan daha sonra açıldı, eğitime başladı.
Evet.
Ve hani e, Rusça grubu yok, sadece İngilizce grubu var.
Rusça grubu yok. Merkezi bura. Burada Rusça grubu var.
Burada Rusça grubumuz da mevcut. Ve hani ben buradaki öğretmenlerin e, ve sistemin daha çok oturmuş olduğunu düşünüyorum. Yine Mertcan abim de bahsettiği gibi şehir fiyat, yaşam e, fiyatı, işte gereken asgari tutarlar gibi. Yani tabii ki Moskova'da yaşamak ayrı bir lüks getirir, e, ayrı bir şey olabilir fakat ama hani eğitim kalitesi düşünülecek olursa ve e, ekonomik anlamda düşünecek olursa e, kesinlikle Obninsk daha mantıklı bir tercih. Yani Obninsk'teki kiralara gelecek olursak da yirmi bin hatta on beş bin diyebiliriz ruble olarak.
on beş bin ama yani Biraz da çok yeni bir ev değil, öyle söyleyeyim. Yani yirmi beş senelik bir evdir.
Yani şöyle, stüdyo daire, bina eskidir. Daire tek gözdür. Yani sadece tek göz içerisinde tuvalet, banyo bir kapalı bölmenin olduğu, küçük bir mutfağının içinde de bir tane, e, koltuğun, açılabilir bir koltuğun olduğu bir daire olur.
Tabii, aynen.
Yani ortalama yirmi ila otuz bin ruble, yirmi bin ila otuz bin ruble arasında burada, e, gayet güzel evler bulmak mümkün.
Bir tık üstü hiç sorun yaşamayayım derseniz otuzu gözden çıkaracaksınız.
Ya, kesinlikle.
Ama yirmi ile otuz arası yani çok sık olduğu.
Evet, güzel evler bulunabilir. Ya benim evim de mesela, e, kirası, aylık kirası bu skalada yirmi bin ila otuz bin arasında ve evimde, e, televizyon, mikrodalga, fırın, çamaşır makinesi gibi bütün elektronik eşyalar var. Burada hani zaten Rusya'da, e, bunu da bilgisini verelim ev konusunda. Evler, e, yüzde doksan dokuz eşyalı kiralanıyor. Yani Türkiye'deki gibi boş evi kiralayıp içine eşya almıyoruz.
Şimdi Moskova'da biraz kira fiyatlarına değinelim. Ee, geçen dönem bir arkadaşımız gelmiş Türkiye'den. Ben ona yardımcı olmuştum Moskova'da ev tutmak için. Ee, bir artı sıfır ve yani stüdyo, sadece bir odası var. Onun haricinde mutfağı da oda içinde. Yani tamamen stüdyo bir ev. otuz metrekare civarında. Ev fiyatı yetmiş bin ruble civarındaydı. Bütün, e, her şey altmış beş ev, işte faturalar birlikte yetmiş civarına geliyordu ona.
Evet.
Ee, onun için hiçbir mantıklı bir tarafı yok yani. yetmiş bin ruble ki çok da merkezi bir tarafta değildi ev. Fiyatlar bu şekilde maalesef Moskova'da.
Rusya'da eğitim görmek farklı bir deneyim. Hani potansiyel veya buradaki beklenti, buraya gelip burada başarısız olup geri dönmek bir söylemi olmuştu. E, Ben kesinlikle Rusya veya herhangi bir farklı ülke, farklı bir ırkın içinde, farklı bir kültürün içinde eski baktığı pencerelerden bakma gibi bir lüksü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yedi aylık bir e, hazırlık eğitimi süreci gördüm ben Kazan'da. yedi ay boyunca hiç ülkeye geri dönmeden yaşadım. Ve Kazan'dan geri döndüğümde daha M İ F I'nin giriş sınavlarına katılmadan önce şunu söylemiştim kendi kuzenlerime, arkadaşlarıma sohbet ederken. E, olur da giriş hakkı kazanamazsam bile veya artık yurt dışında eğitime devam etmeyecek olsam bile bir senem çöpe gitti ya da e, bir sene boyunca boşuna uğraştım gibi asla ama asla böyle bir şey düşünmem. Çünkü geldim, bir dil öğrendim, kültür öğrendim, farklı ülke öğrendim. Yani bunlar büyük tecrübeler ve küçümsenebilecek tecrübeler değil.
Tecrübe.
Çünkü sadece Rusya için değil, yine aynı şekilde hayattaki her şey için kendiniz ilk elden edinebildiğiniz bütün bilgiler sizin için her zaman daha sağlıklıdır. Yani ben size, Mertcan abim burada size bir mevzuyu ne kadar betimlerse betimlesin, bazı şeyleri yaşamadan idrak etmek, e, insan zihni için mümkün olan bir gerçeklik değil. Tabii biz elimizden geldiğince, e, dilimiz döndüğünce bir şeyleri açıklamaya, arkadaşlarımıza, abilerimize veya kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışırız. Fakat bazen bazı şeyleri insanın kendisi tecrübe etmesi, özellikle mümkünse, imkanı varsa edinebildiği kadar bilgiyi kendisi edinmesi, onun, e, geleceği açısından ve karakter gelişimi, özgüven açısından kesin, kesinlikle, çünkü kulaktan ya burada, e, aşırı fazla söylenti, e, dönebiliyor.
Ama bir de araştırma ruhunu hiçbir zaman kaybetmemek gerekiyor yani. Yoksa herkesin her dediğine inanma mevzusu da oluyor.
Özellikle Türklerin çok yoğun olduğu üniversitelerde, e, Resmi olmayan bilgilerle bazı öğrencilerin problemler yaşadığı hikayeleri de bizzat şahit olduğumuz hikayelerde mevcut. Bu konuya da ekstra bu yüzden değindim. Yurt dışında eğitim almak benim için eskiden bir hayaldi. Şimdi bu hayalin içinde yaşıyorum, yaşıyoruz birlikte. Eskiden beri kullandığım bir söz var, onu eklemek istiyorum. Yani insan hayal kurar, bu hayalleri gerçekleştirmek için yaşar, çabalar ve kader de gayrete aşıktır. Ne kadar gayret edersek bu kaderi, bu hayali gerçekleştirmeye o kadar yaklaşırız. Benim hep söylediğim bir sözüm vardı. Onu söyleyerek sözümü Mertcan abime bırakmak istiyorum. Hayaller olmadan asla bir insan gözünün görebildiğinin ötesine ulaşamaz. Bu yüzden anılarımız geçmişin hikayeleri ise hayaller geleceğin anıları olmalı. İnsan bunun için çabalamalı diyorum. Söz senin Mertcan abim.
Vallahi çok güzel açıkladın Ömer. Yani bana çok da açıklayacak bir şey bırakmadın aslında. Çok akıcı, uzun ve detaylı bir röportaj oldu. Ben de ufak olarak e, sonunda şunu ekleyeyim. Kazan hakkında çok fazla konuştuk. Arkadaşlar, Kazan çok güzel bir şehir. Oraya hazırlık okumaya gidebilirsiniz. Çünkü e, Türk kültürüne çok yakın, e, Türkçe konuşulan bir şehir. Yani Rusya'nın e, diğer şehirlerine bakarak siz anlayabilirler, anlaşabilirsiniz. Onun için Kazan hazırlık okuma konusunda çok mantıklı. Zaten ben de, Ömer de ve diğer birçok arkadaşımız da Kazan'da hazırlık okudu. Ve hatta ben de Rusya'ya Kazan Federal Üniversitesi'nde okumak için geldim. Ama daha sonra da mantıklı olmadığını anladık. Sıkıntılı durumlar olduğunu gördük. Onun için tercihimizi MEFİ'den yana kullandık. Ömer'e tekrardan çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbeti için.
Ben teşekkür ederim.
Ve kendinize çok iyi bakın. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Herhangi bir fikir içeriği olur, istediğiniz video olur. Lütfen yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.